Kahverengi saçlarında ne olur bir dönsen bana.
Hayırdır kardeş?
Kuzey ne taraftır?
Şu taraf.
Çok şey biliyordu.
Sen sordun.
Yangın çıktığında sen ne yapıyorsun?
Otobüsteydim dayı.
Demin kitap satıyorum dedin.
Otobüste kitap satıyordum dayı.
Burada adres bilgilerim var.
Bu nedir?
Taş vizit. Erkek dediğin tavşan kadar sevimli, at kadar heybetli, bir kaplumbağa kadar uysal olacak.
Hayvan arıyorsun yani. İşte Ercüment. Bizi birbirimize dikmişsiniz.
6 ay randevular dolu.
Ben tanımadığım insanla 6 ay nasıl yaşayayım? Gerçekten siyasal bir dehasınız.
Oğlum biz de boş adam değiliz yani. Yıllardır seçim kaybediyoruz.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.